Arkadaşlar merhaba, ben Tamer Kılan. İşlemsel Kelimeler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir işlem sorusuyla karşınızda olacağım. Sorumuz şu şekilde. Farklı düşünmeyi, farklı açılardan bakmayı göstermeye çalıştığımız bir soru bu. Soru şu şekilde arkadaşlar. dört artı bir eşittir yirmi. Bu eşitliği sağlamak için bir tane rakamın yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bu dört artı bir eşittir yirmi eşitliği veya eşitsizliğindeki denklemi sağlayabilmemiz için bir tane rakamın yerini değiştireceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Teşekkür ederim.